Bu Umut'un halleri nedir öyle ya? Bak gerçekten döveceğim onu.
Ay saçmalama Fatih.
Ay bence de tam dayaklık. Cebi iki kuruş gördü, direkt havaya girdi. Daha dün senin evinde soba yanıyordu be.
Ya siz söylenen her şeyi neden yanlış anlıyorsunuz? Kötü bir niyeti yoktu ki.
Ya Doğa sen de. Birini sevince toz kondurmuyorsun.
O değil de benim kafam babanıza takıldı. Çok üzülmüştür o şimdi. Şirket onun her şeyiydi.
Anne demeyeceğim demeyeceğim diyorum da bu durumda bile hala babamı mı düşünüyorsun?
Düşüneceğim tabii çocuğum. Evimizin direği de o. Evlatlarımın babası. Ne olursa olsun ben her zaman iyi olmasını isterim.
Ben gideyim Cemre'nin yanına çıkayım.
Ben de geleyim. Hayırlı geceler.
Sana da yavrum.
Abi iyi misin sen?
İyiyim.
İyi.
Evet Mustafa'm çok sessizsin.
Ne oldu yavrum?
Yok bir şey anne.
Hadi gel yatalım.
Sen yat.
Abdullah'a bakacağım, sen de gel.
Ya yatsana Nilay.
Oğlum çıkıp baksana hadi çocuğuna.
Ne oluyor Mustafa?
Ya anneciğim yatarım. Niye geliyorsunuz üstüme?
Ay anne, kocam nazara geldi.
Ay yavrum o hassas çocuk. Babana üzüldü o şimdi.
Olabilir belki de. Ben yatayım, hayırlı geceler anne.
Hayırlı geceler sana da.
Mustafa'm, iyi misin? Bak baban da iyi. Rabbim onu bize bağışladı.
Şükürler olsun.
Sen baban yüzünden böylesin biliyorum ben. Ama üzülme. Ben senin hep yanındayım. Her halini çekerim. Sen iyi ol yeter. Aa, bugün Abdullah'ın kontrolü vardı. Hatırlatma mesajı geldi. Gideriz değil mi?
Siz gidin Nilay. Şirkette bir dolu iş var.
Mustafa ne iş Allah aşkına? Ya oğlumuz mu önemli, işin mi? Ya lütfen bizi yalnız bırakma.
Tamam Nilay. Tamam gelirim.